Arkadaşlar merhaba, Açık Tribün T V'desiniz. Alparslan'la beraberiz. Alparslan, bir sorun var mı? Hemen senin sorunla başlayalım. Yoksa benim maç içinde not aldığım çok şey var. Onlarla başlayacağım.
Yani sürekli yeniliyoruz ve Erhan Hekimoğlu'nu sürekli alıyor ve Erhan Hekimoğlu bir şey yapmıyor ve Keny Arroyo da yani aldı, para verdi. Yani televizyonda izlediğimizde adamın gerçek maçlarını izlemiyoruz. Televizyonda baktığımızda da iyiydi ama yani hiçbir şey yapmıyor adam ve o Eylem Ricardo mu ne, o aldığı adam maçta bir dakika oynamadı yani. Nasıl oluyor bu?
Evet, güzel yerlerden geldin. O zaman ilk önce başkanla başlayalım. Benim kafamda da orada vardı. Aslında transferler falan filan. Ee, maçın içinde aslında maçla ilgili de çok not aldım da onlara da hani sırası gelirse geleyim ama hani kafadan şeyle başlamak istiyorum. Şimdi birincisi, bugün başkanlık seçiminde şeyi izledik. Ee, kavgaları, şeyleri. İşte Tevfik Yaman Türk diye biri var. Sürekli de var. Ben bildim bileli de var. Ne iş yapar necidir bilmiyorum. Şimdi Hasan Arat yumruklanmayı hak etmiş midir? Bence hak etmiştir. Ama orası Beşiktaş Divan Kurulu. Yani şunu gözlemlediğim kadarıyla şunu söyleyeyim. Hani Beşiktaş kadar herhalde şu son dört beş senedir kötü yönetilen bir kulüp yok. Başkanından divan kuruluna şeyine kadar. Yani mesela bu, bu görüntüleri başka spor kulüplerinde ben hiç hatırlamıyorum böyle bir şeyleri. Beşiktaş'a gelen başkanlar bir ümitlerle, bir şeylerle, vaatlerle geliyorlar. Gelenlere bak. Şimdi güzel yerden geldin. Şimdi Immobile ikinci yarı oyuna giriyor. Şimdi bu adam dört defa İtalya gol kralı olmuş. Yani izlediğim kadarıyla nasıl olmuş ona da çok şey yapamıyorum ya. Oyuncuyu küstürdüler mi? Yoksa ya bir adam da İtalya Ligi'nde dört defa da gol kralı olamaz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Şimdi bunun yedeğine Mustafa diye genç bir çocuk var. Atıyorsun oyuna. Ya aslında yönetimsel gelirsek aslında şuradan geleyim. Yani devre arasında hocaya transfer yapıyorsun. O yüzden hocaya çok sallamak istemiyorum. Aslında hocayla ilgili bir iki konuda şeyim var ama ya adama oyuncu alıyorsun. İkisi de oynamıyor. Yani bu, bu adamlara para verip aldın. Yani bedavaya almadın. Bedavaya alsaydın genç oyuncu almıştır, oynatacaktır deriz. Doğru mu? Yani altyapıdan diğer çocuklar da oynayabilirdi. Yani Keny Arroyo'yu gördüğüm kadarıyla yetenekli bir oyuncu gibi gözüküyor. İleride olur mu? Olabilir. Bak ama olabilir. Muhammed Demir vardı bir yerlerde. Ya yeni Messi çıktı falan diyorlardı. Olabilirdi. Amatör ligde oynuyor.
Emre Mor.
Emre Mor yaşa ki Emre Mor daha çok çok daha üstün bir giriş yapmıştı. Yani Emre Mor milli takımda olsun, işte diğer takımlarda olsun oynadı, işte Dortmund'da falan oynadı herhalde. Ara ara oynadığı oyunlarla bir şeyler hayal ettiriyordu. Biz burada bir hayal falan kuramıyoruz yani, göremiyoruz.
Öbürünün ismi Elan Ricardo muydu? Elan Ricardo'yu da bir dakika izlemedik. Ya bir dakika bile hocanın oynatmayacağı oyuncuya para verip almak nasıl bir akıldır? Yani devre arası bir transfer yapıyorsun. Beşiktaş'ta kötü. E başkan seçilmeden önce de bunları biliyoruz diyorsun. Tamam, Beşiktaş'ın maddi durumu şusu busunu bilmem. Hiç alamasan laf da etmem. Bak hiç oyuncu olmasa laf etmem. Ama alıyorsan da en azından oynayacak bir oyuncu alırsın. Yani anlaşılır gibi değil. Şimdi birkaç tane not aldım. Onları söylemek istiyorum. Şimdi Alex Oxlade-Chamberlain. Sen gerçi maçı izleyemiyor artık. Yani izleyebiliyor musun Beşiktaş maçlarını?
Hayır, çünkü çok sıkıcı ve bizim kafa vuracak bir adam almamız gerekiyor.
Heh, bak güzel yerden geldin. Öyle bir kadro kurulmuş ki maçın içerisinde şu oyuncu çıkıp kafa vurur diyebileceğim bir oyuncu yok. Büyük takımlar bunları almaya mecburdur. Neden? Çünkü rakip size kapanır, siz de ona vurursunuz. Ya müthiş sihirbazlar, yani müthiş transfer başarıları, transfer sihirbazları, müthiş oyuncular almışlar. Bir tane kafa vuracak oyuncu yok. Maçın içinde şimdi burada not almışım. Nereye aldım? Bakıyorum. İkinci yarı işte Raşit sayısı aldı. Mustafa'yı merkeze aldı demişim. Mustafa'nın eksiklerinden de bir iki şeyinden bahsedeceğim. Ya aynen. Şimdi buraya not almışım. Yüksek adam mı var, kafa oynuyoruz. Yani sürekli soldan soldan sağdan Masuaku'yla orta yapıyoruz.
Masuaku.
Ya bu takımda bir tane kafa vurabilen adam yok. Stoperler dahil kafa vuramıyor. İlk defa herhalde bu maçta şey vurdu bir ara. Neydi o? Paulista vurdu. Onun haricinde kornerlerde bile bir tane kafa vuran oyuncumuz yok ama oyun sistemimizde ne hikmetse kanattan orta. Yani bunu hoca mı istiyor yoksa oyuncular mı yapıyor? Hoca eğer bunu istemiyorsa o zaman ona göre çalışırsın. Doğru mu?
Evet.
Size nasıl çalıştırıyorlar mesela şeyde, idmanlarda?
Biliyorum.
Ya o şeyi söylüyorum, size ne oynatıyorlar? Pas oyunu oynatıyorlar değil mi?
Evet.
Sizi orta kafa gol çalıştırıyorlar mı? Kanada gidip de orta yapın diyorlar mı?
Hayır.
Demiyorlar. Neden? Çünkü sizin yaş grubunuzda kafa vuran oyuncu var mı?
Yok.
Yok. O yüzden oynatmıyorlar yani. Olsaydı belki onu denerlerdi.
E bizde de kafa vuracak oyuncu var mı ki oynatıyorsun? Ya kafa vurup şey e, sağ sol orta oynatacaksan kafa vuracak bir oyuncu alman gerekiyor.
Heh, biz de onu söylüyorum.
Mesela Osimhen sürekli kafa vuruyor. Şey En-Nesyri sürekli kafa vuruyor. Onun gibi oyuncu alman lazım.
Aynen işte o takımlarda orta yaparsın. Bir de şimdi Galatasaray'da sadece şey değil. Şimdi Beşiktaş'ın öyle bir yönetimsel sıkıntısı var ki Ahmet Nur Çebi denen adamla beraber geliyor. Şimdi mesela Galatasaray'da oynayan ama ismi Beşiktaş'ta anılan, aslında Beşiktaş'ta uzun süre konuşulup da alınmayan oyuncular. Abdülkerim, Kaan Ayhan. Yani al şimdi bak mesela bu maçta Yusuf Sarı iki tane birden attı. Ne demiştim? Büyük futbol sihirbazımız Samet Aybaba. Ne demişti?
Ee, Yusuf Sarı kontra atak oyuncusu. Beşiktaş'ta işi yok demişti. Gördün mü kontra atak oyuncusu? Bir tane öyle bir kanat oyuncumuz var mı mesela? Birebir de adam eksiltebilen, kaleye gidebilen, kaleye gittiğinde işte ters ayakla içeriye girip şut çekebilen oyuncu var mı?
Yok.
Yok değil mi? Ben hani ben benim bildiğim yok. Yani mesela orada on numaradan kırma Muçi'yi orada değerlendirmeye çalışıyorsun. Ya
Ya Rafa yapıyor. Kanata gidiyor da o da kanat değil işte.
yani bir tek Rafa Silva ile oyun oynamaya çalışıyoruz. Şimdi mesela buradan gene işte transferler nerede? Yani başkanda büyük sıkıntı var. Yani devre arasında bak gene aynı şeyi söylüyorum. Şimdi sürekli tekrar düşüyor ama aklım mantığım almıyor. Şimdi altyapıdan Fahri Kerem'iydi, ne bileyim Yakup Arda'sıydı, o suydu, bu suydu oynatsaydı biz bir sıkıntı yapar mıyız? Yapmayız. Bir genç oyuncu kazanırız belki diye izleriz. Ama ve lakin, ama ve lakin gidip de şey yapmayız, doğru mu? Ee, söyle adını. Yani para verip de oyuncu alıyorsan bunda sıkıntı yapar mıyız? Sana soruyorum yani. <laughs> Arada bir cevap ver ya. Olaydan tamamen koptun. Ha, ne oldu? Beraber yapalım diyordun yayını. Yan yana olalım diyordun.
Ya para verip şeye güzel oyuncu alırsan sıkıntı yapmazsın. Kötü oyuncu alırsan, senin taktiğine uygun olmayan oyuncu alırsan sıkıntı yaparsın tabii.
Aynen oyun. E, oyuncu aldığımızda oynaması lazım. Doğru mu?
Evet.
Ha, oyundan da kopmayalım mümkünse.
O oyuncu alıp kadro dışına koyacak halin yok ya.
E, kadro dışına koyuyoruz işte. Elan Ricardo daha bir dakika oynamadı. Bir dakika görmedik. Yusuf Sarı. Ha, taraftara da buradan bir tane şey söyleyeyim. Ya abi ezbere de ıslık yapmayın ya. Masuaku ile şimdi orada kimdi mesela maçı ilk başında e, Mario ile Masuaku'nun ayağına top geliyor. Islıklamaya başlıyorsunuz. Ya tamam ıslıklayacaksan tüm takımı ıslıklayın. Yani hak ediyorlar mı? Hak ediyorlar. Ha sonradan taraftarın herhalde bir grubu ayıldı. Ondan sonra tüm takımı ıslıkladı. Hocayı da ıslıkladı. Bak buna eyvallahım yani. Protesto böyledir. Bir kişinin üstüne de yığılmayın yani. Ee, ezbere ıslıkları geçtik. Oyunla ilgili de bir iki şey söylemek istiyorum. Şimdi mesela Mustafa özelinde şimdi herkes çok bekliyor. Niye bekliyoruz? Aslında bir şey izledik mi Mustafa ile ilgili?
Hayır.
Hiçbir şey izlemedik. Bir tek Galatasaray bir gol atmıştı, onu gördük. Onun haricinde hiçbir şey gördük mü bu zamana kadar?
Yok.
Görmedik. Ee, ama ne biliyoruz? İşte Mustafa geliyormuş, çok iyiymiş, çok süpermiş falanmış filanmış. Değil mi?
Evet.
Ama Mustafa ile ilgili benim gözlemimi söyleyeyim. Şimdi Mustafa sadece burada onaylayabileceğimiz tek şey var. Ön alan presi yapıyor. Yani sağa sola koşuyor, moşuyor falan ama boş koşuyor. Yani tamam evet ön alanda bir koşu var, bir pres var ama neler eksik? Şimdi burada bir iki tane şeyi aldım. Şimdi Mustafa mesela pozisyon almayı bilmiyor. Yani çalıştıracaksınız, buna çalışın. Şimdi mesela sana da söylüyorum buradan. Hani arkadaşlar sen de şimdi top oynuyorsun, sen de bil.
Evet.
Şimdi pozisyonu beklemek diye bir şey var futbolda ve futbolun her bölgesi için geçerli. Santrforlar için ekstra ekstra geçerli. Burada Mustafa'yı sol almasından falan bahsedecektim ama bu maçtan sonra konuşulacak bir şey yok. İnsanın sinir sistemi oynuyor.
Şimdi Mustafa'daki eksiklik pozisyon alma dediğimiz şey şu. Hani e, ilk kontrol çok önemli derler ya. İlk kontrolün önemi demek şu.
Evet.
Sağda, arkanızda, sağınızda, solunuzda kimler var bileceksin. Şimdi bildikten sonra şöyle bir şey yapıyorsun. Top sana gelmeden önce senin nerede olduğunu biliyorum defans oyuncusunun.
Evet.
Bu topu nasıl alacağım, nasıl döneceğimi kafamda daha top gelmeden planlıyorum, kurguluyorum. Top geldiği zaman yüksek gelirse işte göğsümle alacağım, buraya döneceğim veya buraya döneceğim.
Evet.
İkinci, üçüncü hareketi planlamaya deniyor. İlk kontrolün önemi o. Mesela bazı pozisyonlar vardır. Uzun bir top gelir. Hatta geçen sene Raşit Ghezzal'ın e, bu kupada ilerlerken attığı bir çalım vardı mesela. İnsanların aklında kalmıştır diye söylüyorum. Sağdan top geldi, ayağının dışıyla bir kontrol etti. üç iki kişiyi oyundan düşürdü tek hareketle. Tek hareketle, tek kontrolle çalım attı.
Hatta Immobile e, eski takımındayken de bir tane havadan top geliyor. Bir kontrol ediyor. Dört kişi birden pazara ediyor.
Heh.
Gol atıyor. Ronaldo bile orada şey yapıyor işte.
Aynen. Heh. İşte bak bundan bahsediyorum. Şimdi Mustafa'da en büyük eksiklik birincisi ilk kontrol hiç yok. Yani bu Semih'te de gözlenen bir problem. Semih de mesela top aldığı zaman mesela dikkat edin bir ayakları dolaşıyor. Yani önünü bir açıp yürüyebilirse gidiyor. Onun haricinde bir bocalıyor. Bu da ne?
Heyecanlanıyor gibi.
İşte heyecanlanıyor gibi ayağına dolaşıyor falan ya top. O neden oluyor? Kafada kurgulamamış yani. İlk önce kurgula ki yap.
Yani mesela kurgulamadın. Top sana geldi. Sen böyle duruyorsun. Ne yapacağım? Adam arkanda basar alır. Yersin golü kontra atakta.
Aynen öyle. Şimdi onun gibi ben de burada söylemek istediğim şu: Mustafa'yı eğer duyan eden, bizi izleyip de aktarma şansı olan biri varsa ilk kontrole bir çalışsın. Topu, yani bunu Semih'e de aktarsın da <laughs> mümkünse. Ya ilk kontrolde top nasıl kontrol edilir? Ya top nasıl kontrol edilir? Kafanda kurgulamışsındır, planlamışsındır. Top geldiği zaman şunu yapacağım, bunu yapacağım, sağ ayağımla alacağım, sola döneceğim gibi. Ya da mesela ondan sonraki iki üç hareketi de kurgular iyi futbolcu. Yani top geldiği zaman buna bir çalım atarım, bunu sağından geçerim, tak önüne atarım veya bunu sağına çekerim, direkt şut çekerim gibi. Bu kontrol olayı olmadığı için sıkıntı. İkincisi, maçın ilk başında Mustafa santifor oynuyordu. Sonradan sol tarafa geçti, sonra tekrar santifora geçti. Gene şöyle bir sıkıntı gördüm onda da. Sıkıntı şu: Mustafa topu alması gerek, beklemesi gereken yerde beklemiyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bazı oyuncuların gol şansı çok iyi derler.
Evet.
Top hep ayağına gelir mesela, değil mi? Bomboş pozisyonda yakalar. Mesela şimdi Talisca'yı hatırlayın. Trabzon'a attığı e, ikinci ya da üçüncü goldü zannediyorum. Mesela sol taraftan adam
Voleyle attığımı.
aynen voleyle attı, şeye vurdu ya.
Evet.
Bak orada mesela ne yapıyor? Defans hattı burada dururken Talisca dışarıya, ceza sahası dışına doğru açılıyor. Boş alana, topun gelebileceği yere geliyor. Şimdi Mustafa üç kişinin arasında duruyor. Ya oraya adam nasıl atacak topu? Gelmez yani sana. Bir diğer konu mesela şimdi dedim ya, kafa vuracak adam oyuncun lazım. Sağdan soldan orta yapıyorsun. Şimdi ortalara bakıyorum. Şimdi orta iki şekilde yapılır. Bir, bölgeye yapılır. İki, adamın kafasına atılır.
Nasıl demek bu yani bölgeye? Mesela hoca der ki biz top soldan geldi. Alparslan topu sol taraftan getirdiği zaman siz içerideki üç kişi ceza sahası yayından penaltı noktasına doğru koşu atacaksınız. Yani biriniz ön direğe koşacak, biriniz arka direğe doğru koşacak, biri göbekten koşacak.
Yani hepsi böyle aynı yerde sıkışıp durmayacak.
Oradaki durmayacak ve bir alan var, tamam mı? O bir boşluk var. Bir, o diyelim ki yirmi metrekare bir alanı işaretler hoca. Topları buraya atın. Yani kale önü çizgisiyle atıyorum penaltı noktasının arasına ortalar atılacak. Futbolcular da oraya koşu atarlar. Yani burada nedir? Ezbere o bölgeye atılır orta. Arkadaşlar da nereye gideceğini bilir, oraya koşar. Şimdi öyle bir şey yok. Veya nasıl yapılır? Bir adama direkt hedef alırsın, ona atarsın topu. O da yok. Ya orta geliyor. Bizim üç oyuncu önde, top arka direğe atılıyor. Bizimkiler arkada, top orta şeyde, ön direğe atılıyor. Gerçi burada şey de var ya, ortadaki oyuncuların da onu diyorum işte.
Bir de rastgele atıyorlar.
Yani bir de ortadaki oyuncuların zaten topa şeyi yok. Ne derler? Bir vurma niyeti yok yani, anladın mı? Bir vurma kabiliyeti de olmadığı için nereye koşacak, nereye çıkacak yok. Sadece işte dediğim gibi mesela Oxlade-Chamberlain sağ bekte oynadı. İkinci yarı Onur'u oraya aldı. Ya arkadaş yani burada bak Oxlade'in oyununa şey demiyorum. Oxlade benim gördüğüm e, nasıl derler? Bu takımda suçlu arı olarak benim seçmeyeceğim oyuncu Oxlade. Neden sen sezon başı kampı yaptırmamışsın? Giovanni gidene kadar adama mobbing yapmışsın. Bir dakika oynatmamışsın falan filan. O yüzden ben buna bir şey demem. Ama burada Onur'a bir şey söyleyeceğim. Abi sen sağ beksin. Tamam, taraftar tepkisi tepkisi de. Ya sağ bek oynamıyor, Onur oynamıyor. Şimdi hocaya da bir şey söyleyeceğim. Abi bak şimdi zaten ligden şeyin kalmamış. Kupada zaten senin aptalca Tayyip Talha oynatma şeyin yüzünden kupadan da elendik.
Evet.
Yani Tayyip Ersin'i oynattın, kupayı kaybettik. Ersin Tayyip sonra da şey. Bak hocayı da dağıttı. Görüyor musun? Bak hayattaki bir karar ne kadar önemli. Gittin orada Tayyip ve Ersin kararını verdi hoca. üç haftadır darmadağın gidiyorsun. Çünkü neden? Ligde de Tayyip'i oynattın mecbur. Orada da kaybettin. Şimdi burada da mesela şimdi takım bir ivme kazanmışken tekrar yokuş aşağı baş aşağı gitmeye başladı.
Ya iki maç Tayyip'i oynattı. İki maçta da Tayyip yüzünden gol yedik. Bir kere bıraksa Ersin alacak, bırakmıyor. Adama vuruyor. Penaltı şeyden, free kick'ten gol yiyoruz. Yani diğerini izlemedim ama ondan da gol yemişiz.
Yani şimdi şunu söyleyeceğim. Hayatta verdiğim bir karar bütün şeyini etkiliyor. Aurayı değiştirdi. Şunu söyleyeceğim sadece. Şimdi Sergen Hoca zamanında bir sakatlar grubu oldu hatırlarsınız. Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'la oynadık. O Ajax da çok iyiydi. yedi sekiz oyuncusu da çok üstün takımlara gitti. İyi bir Ajax'tı yani. Bizim şimdi oynadığımız Ajax gibi değildi. O maçta mesela iki tane gitti. Stoperler yoktu. Şeyden, altyapıdan oyuncu buldu. Ya şimdi Başakşehir'le maç yapıyorsun. E be hocam zaten takım gitmiş. Stoper ya. Stoper böyle çok önemli bir mevki değil. Yani şöyle önemli bir mevki değil.
Oynatabilirsin yani bir stoperi. Yani Paulista gibi hele bir stoperin yanındayken bir stoper oraya genç stoper koyabilirsin. Yok eğer ki altyapıdan bir tane stoper çıkaramıyorsanız o altyapıyı kapatın.
Evet.
Zaten bir işe yaramıyordur orası. Yani bir stoper de bulursun değil mi?
Evet.
Yani bir defans yapacak bir oyuncun.
Ya altyapıda beş yüz tane oyuncu var. Bir tane de bulursun yani.
Evet zaten finalde şuna geliyorum. <sighs> Yani bak ben Mustafa'da bir de koordinasyon eksiği de var. Yani nasıl toplu, topsuz hareketlerde yani bir sıkıntısı var. Aslında buradan sana da söyleyeyim. Sende de bunları fark ediyorum. Sende de var. Sen de geliştirmen lazım onu. Ama finalde sen Beşiktaş'ta oynamıyorsun. Beşiktaş A takımında değilsin. Sen de abi futbol okulundasın. <laughs> Gelişebilirsin ya.
Yani onu boş ver.
<laughs>
Onu sen ayrı şeyde söylersin. Şu an videoda söylemeyi bırak. Mustafa'yı konuşuyoruz biz şu an.
Tamam, Mustafa'yı da konuşmuyorum. Şunu konuşuyorum. Yani rezil, rüsva. Açıkçası böyle video çekmek de içimden gelmiyor ama yani ne yapalım? E şimdi çözüm mesela. Şimdi mesela gene Ole Hoca altyapıdan niye bir stoper oynatamıyor dedim. Yani şimdi senin santiforların üretemiyorsa, tekte başarısızsa, kafa vuran oyuncun da yoksa iki santiforlu bir sistem deneyebilirsin. Doğru mu?
Evet.
Çift santiforlu bir sistem deneyebilirsin. Bu sistemi değiştirebilirsin. Çünkü oynayabilirsin. Ha burada hocaya şimdi çok fazla kızamıyorum çünkü çok dağılmış, darmadağın olmuş bir takıma geldi. Takım inanılmaz kötü kurgulanmış. Yani kurgusu şu, her zaman kendisinden güçlü ve denk takımlara karşı Beşiktaş iyi oynayacaktır. Ama ne zaman ki kendisinden kötü bir takım, kötü bir takımla, kapanan bir takımla oynayacaksa Beşiktaş üretemeyecektir. Çünkü üretmede sıkıntısı var. Yani top geliyor, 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 topla oynuyorsun. Ceza sahası hattına geldiği zaman hiçbir şey üretemiyorsun. Birebir de çalım atabilen oyuncun yok. Kafa vuran oyuncun yok. Doğru düzgün şut atabilen oyuncun yok. Ve transfer yapıyorsun, para harcıyorsun. Onda da gelenler bu yani. Bak oyuncu şey veriyor ama yok. Senin söyleyeceğin başka bir şey var mı Alparslan ya da soracağın?
Ya var, bir tane var.
Söyle.
Yani o kadar rezil rüsva oynuyorlar ki artık şey var ya, Hababam sınıfı iki mi bir mi ne? Onda hani Hababam sınıfını tek ayak üstünde durduruyor ya bütün okulun üstünde.
Evet.
Ya onun gibi hissediyorum artık. Onlar nasıl utanıyor ya. O kadar kötü oynuyoruz.
Evet, açıkçası ben de utanıyorum. Ya insan bir futbol, ya en azından bir oyun izlemek istiyorsun. Bir, bir şey görmek istiyorsun. Hakikaten hani zoraki maç izliyorum. Ya herkes de öyledir diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Selamlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Alparslan görüşürüz.